Avrupa Birliği Türkiye'deki depremzedeler için on altı Mart'ta Uluslararası Bağışçılar Konferansı düzenlemeye hazırlanıyor. Konferansın eş başkanı Oliver Varhelyi milyarlarca euro para toplamayı hedeflediklerini açıkladı. NATO'nun da insani yardımları devam ediyor.
Avrupa Birliği Mart'ta düzenlenecek Bağışçılar Konferansı'yla Türkiye'ye destek olmaya hazırlanıyor. Depremzedelerin yaralarını sarabilmek için milyarlarca euro toplanması bekleniyor. Avrupa Birliği Komisyonu Komşuluk ve Genişleme Komiseri Oliver Varhelyi konferansa eş başkanlık edecek.
This is going to be an unprecedented effort from the international community to help uh, to chip in substantially uh, with the reconstruction exercise.
Bu uluslararası toplumun yeniden yapılanma sürecine destek olmak için gösterdiği eşi benzeri görülmemiş bir çaba olacak. Avrupa Birliği bütçesinden yardım sağlamak için her şeyi seferber etmemiz gerekecek.
So I don't think at this stage uh, anyone uh, can give you just one figure uh, on this.
Avrupa Yatırım Bankası ile de yardım için temastayız.
What we see is that
NATO tüm imkanlarıyla Türkiye'nin yanında. yedi Şubat'tan bu yana toplamda iki yüz yetmiş dokuz ton insani yardım gönderildi. Pazar günü İtalya'dan yola çıkan bin adet konteyner yolda. A B D Kongresi'nden destek açıklaması geldi. Temsilciler Meclisi üyesi Ryan Zinke ve eşi dayanışma mesajı yayınladı.
People know that our hearts and our prayers are with Turkey.
Türkiye harika bir dost, kritik bir NATO müttefiği.
Turkey's a great friend, a critical NATO ally, and our brothers and sisters in Turkey, we want to express that we are with you.
Türkiye'deki kardeşlerimiz, sizin yanınızda olduğumuzu söylemek istiyoruz.
Hollanda'da depremlerin ardından bağış kampanyası düzenlemişti. Kızılhaç ve UNICEF'in aralarında bulunduğu on bir yardım kuruluşu Türkiye ve Suriye için yaklaşık yüz on milyon euro topladı. Avusturya'da tanınan Türk modacı Atıl Kutoğlu, Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ozan Ceyhun'un katkılarıyla depremzedeler için yardım etkinliği düzenledi. Bosna Hersek ilk günden bu yana Türkiye ile tek yürek. Deprem bölgesinde arama ve kurtarma çalışmalarına katılan ve yirmi altı kişiyi sağ çıkaran ekiplere Saraybosna'da teşekkür plaketi verildi. Çay satarak depremzedelere yardım toplayan on iki yaşındaki Benjamin Mehanoviç de unutulmadı. Mehanovic'e Saraybosna ambleminin yer aldığı altından madeni para hediye edildi.